Herkese merhaba, ben İrem. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir kendin yap videosu çekeceğim. Bu da yine Pinterest'ten görüp bayıldığım bir tarifti. Yapması çok basit, evde olan bütün malzemelerle yapılıyor. Ben bitkisel deterjanlara para harcayan biriyim. Özellikle oğlum doğduktan sonra biraz daha fazla meraklandım. Hani tamamıyla her şeyimiz evdeki kesinlikle bitkisel diyemem ama kullanabileceğim kadar kimyasal olmayan ürünleri kullanmaya çalışıyorum. O bitkisel ürünleri de zaten bu tarz şeylerle yapıyorlar. Dolayısıyla kendim de deneyebilirim diye düşündüm ve bir yüzey temizleyici yaptım. Şimdi de sizinle bunu nasıl yaptığımı paylaşacağım. Çok basit malzemelerimiz. Suya ihtiyacımız var. Sirkeye ihtiyacımız var. Bir yine esans, çok güzel kokular satılıyor aktarlarda, mutlaka gidin bakın. Limon esansı kullanacağım ben bu sefer. Bir tane hoodie lazım çünkü bu şişeye dolduracağız. Bir de böyle aktarlarda satılan, ben bunu 3 liraya mı ne aldım? Böyle bir sprey şişe ihtiyacımız olan şey. Önce eşit miktarda suyu ve sirkeyi karıştırmam lazım. Bu arada sirkeden size bahsetmek istiyorum. Çünkü bu benim yeni keşfettiğim bir durum. Meğerse beyaz sirke diye bir şey varmış. Ve ne bileyim salataları yıkarken, meyveleri yıkarken birçok şeyi dezenfekte etmek istediğimde ben sirkeden çok faydalanıyordum. Ama inanılmaz bir üzüm ve keskin bir koku bırakıyordu. Sonra temizlemesi, o kokuyu gidermesi için bir daha uğraşmanız gerekiyordu. Ama beyaz sirke diye bir şey satılıyormuş ve 3 lira mı neydi Migros'larda. Bunu çok fazla her yerde yok ama talep arttığı için gitgide daha çok getirmeye başlamışlar. Bildiğiniz bu sirke sadece kokmuyor ve şeker içeren sebzelerden üretiliyormuş. Bitkisel şeylerden üretilen bir sirkeymiş bu. Ve bu tarz bir şey yapmaya da kokusu olmadığı için çok müsait. O yüzden de beyaz sirke kullanacağım. Eşit miktarda dediğim gibi burada yaklaşık bir ne kadar işte bir su bardağıysa bir su bardağı sirke, su, sirke eşit miktarda ekliyorum. Burada benim ne kadardı? Şöyle 300'e gelene kadar koyayım. Tamamdır. Eşit miktarda sirkeyi koyduk. Ve tabii ki içine bu, yani hiç sıfır kokusuz değil bu arada bu sirke. Sadece üzüm sirkesi kadar keskin değil. Kapağını açabilirsem limon koyacağım. Çünkü dediğim gibi hafif bir güzel kokusu olsun istiyorum. Şöyle bir 20, hadi 5 damla daha koyayım. 25 damla koku koydum. Güzelce karıştırıyorum.
Şunu da takalım üstüne. Yüzey temizleyicimiz hazır. İçinde sirke olduğu için bakterileri öldürmekte, mutfakta kullanmakta kullanmak için gayet uygun. Ama diyorsanız ki ben illa içinde birazcık böyle sabunumsu bir şey istiyorum. İçine birazcık mutfak deterjanı ekleyebilirsiniz. Aman kimyasal olmasın diyorsanız böyle çocuk deterjanları satılıyor kimyasal olmayan. Onlardan bir parça ekleyebilirsiniz. O zaman sabunlu olur. Ama şeffaf yüzeyler için, cam yüzeyler için bu gayet yeterli. Çok da güzel kokuyor. Hatta şu an hemen uyguluyorum. Evet, bu kadar basit. Umarım bu videom hoşunuza gitmiştir. Evinizde denerseniz mutlaka benimle paylaşın. Başka bu tarz şeyler denemeye devam edeceğim. Çünkü Pinterest'te çok basit. Bununla ilgili tarifler var. Bunları denemeyi, sizinle paylaşmayı ben çok seviyorum. Umarım sizin de hoşunuza gidiyordur. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de abone olmayı da unutmayın lütfen. Yeni videolarda görüşünceye kadar hoşça kalın.